30 Haziran Salı günündeyiz. Şu an saat 12 falan olmak üzere ve biz de birazdan yola çıkacağız. Tabii ki de siz başlıktan anlıyorsunuz ne yapacağımızı. Ares'e süpriz yapıyoruz. Ares beni çok özlediğini bayağı aylardır söylüyordu. Ben de müsait olamıyordum ama bugün müsaitim. Baba gidiyorum, üzgün müsün?
Yo.
<laughs> Herkes çok mutlu gidiyor. Şaka yapıyorum bu arada, Yakup daha demin ağladı. Tamam, şimdi Yakup'un fikirlerini alalım.
Hı?
Yakup gidiyorum, mutlu musun?
Evet. Değil lan, hayır, pardon, hayır.
Neden?
Bana ne?
Evet, Yakup'un tek üzüldüğü konu bilgisayarın da gidiyor olması. Çünkü oraya gittiğim zaman size çok eğlenceli videolar çıkaracağız ve o yüzden <laughs> montaj yapmam lazım. Orada da çalışıyorum. Bakın tatile gitsem bile çalışıyorum. Evet, böyle kocaman bir valizim var ve valiz benim burama geliyor. Hani şu ya cebimin şurasına geliyor olarak düşünün ve benim 1.73 boyunda olduğumu düşünün. Yani bayağı büyük bu valiz. <laughs> Nasıl anlatabilirim bilemedim. Ve gitarımı alacağım. Muazzam gitar. Ve Ares oraya gittiğimi bilmese dahi oraya gittiğimde almadığım için bana kızacağı birkaç şey var. Bu sahneyi izlediğini biliyorum ve o şeylerin de ne olduğunu çok iyi biliyorsun. Makyaj fırçası. Çocukta fırça takıntısı var. O yüzden bütün fırçalarımı götüreceğim. <laughs> Yani biz de böyleyiz. Neyse, birazdan yola çıkıyoruz. Bye. Hop, şimdi yola çıktık. Cem de dedi, ben dedi gelmek istiyorum dedi. Zorla kendini getirttirdi. Yoksa ben getirtmedim yani. Ben getirmedim. Telif yiyelim, aç ama müzik. Aç müzik aç, telif yiyelim. Geçen öbür videoda yedik bu arada telif. Biliyor musun?
Hı.
1 kilometre sonra
Köprüye girdik, çek. Yok, köprü değil bu.
Gitti mi paralar?
Kadıköy ve Ankara yönüne doğru hafif sağa dönün.
Gitti vallahi gitti. Yemin ediyorum gitti. Neyse zaten para amaçlı şey yapmıyorum işte.
Paralar paralar. Arabada 5, evde 15 he?
Ha bu arada ben <laughs> Cem'i yanlış sokağa soktum. Bayağı yanlış yere gidiyorduk. <laughs> Son anda susturdu beni.
Maalesef.
Bu arada neyse durun sonra söylerim.
Kadıköy ve Ankara yönüne.
Evet, şimdi benzin doldurmaya geldik. <laughs> Abi fulledi sağ olsun falan diyor.
Oldu galiba.
Tamam, şimdi buradan kahve falan alacağız. Ve öyle yani. Burası bir benzinlik, daha yapılabilir ki başka. Bu arada dağıldım. Hadi gidelim. Maskesini takmıyordu. Buradan tüm <laughs> kamu duyurma şeylerine duyuruyorum.
Bak.
Ben de ona zorla maske taktırdım. Çünkü ben iyi bir insanım. Ama hiç bu komik bir espri değil ki bu. Cem dedi ki o kadar Para verdik. Araba kendisini kullansın dedi. Mesela Instagram'dan DM geldi diyelim. Telefonla bakarken.
Aynen. Sen mesajlaş, o kullansın yani.
Bir şey söyleyeceğim.
Ne oldu?
Hani şey, araba kullanıyorum ya kusura bakma cevap veremedim diyemezsin artık.
Artık o devir bitti.
Kocaeli'ndeyiz şu anda. Espri yapayım mı? Yapayım mı? Kaldırabilir misin bu espriyi?
Hadi yap.
Kocaeli ise koca ayağı nerede? Yoksa karı eli. Hani karı koca. Uzun zamandır vlog çekmiyordum. Vlog çekmeyi unuttum. <laughs> Bir sonraki sahnede görüşürüz. Cem bütün her şeyi bıraktı. Direksiyonu bıraktı. Gaza basmayı bıraktı falan. Ama araba süper gidiyor. Neden?
İzleyenler anlarlar zaten. Bak. Direksiyon kendisi oynuyor.
Çünkü neden?
Bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Evet, şimdi yine biz benzinliğe geldik. Fakat bir dakika, ben mala benzedim. Sonra elimi yüzümü yıkadım ve şu an <laughs> bunu nereye koyacağım pardon. Ah, başardım. Gerçekten bunu başardığıma inanamıyorum. Böyle amele gibi bir tipim var ve yanağımda bir sivilce, bir dakika. Neyse, sivilcemden nefret ediyorum. Hayat bu şekilde ilerliyor. Son bir saatimiz falan kaldı sanırım. Yol olarak. Ve biz de gidiyoruz. Ares gece 1.30'a kadar falan işte çalışıyormuş. Arkadaşımız garson. Haberi gram yok. Yani hiçbir şekilde yok ve herkes biliyor. Sadece o bilmiyor. Bakalım heyecanla bekliyoruz. Acaba nasıl bir tepki verecek ve hani direkt kafede yapmayı planlıyoruz ama belki de hani evde falan da olabilir. Bilmiyorum yani tam olarak. Ama kafede falan yaparsak kameraları net bir şekilde gizlememiz lazım ve kameraları nasıl gizleyeceğim bilmiyorum. Hani tripod koysam telefonu, ring light var, tripod yok yani ve aşırı belli olacak. Elim ayağım titriyor. Ben şimdi çok şeyim var. <laughs> Hayır, öyle değilim aslında. <laughs> Ama çok heyecanlıyım yine de. Elim ayağım titremiyor. Mutluyum. Gör Ares gör. Bak senin için ta nerelerden geliyoruz. Bak o da geliyor. <laughs> Evet bak kendime yer buldum.
Ha.
Çok iyi değil mi?
Gözüküyor muydum ben oradan?
Aha, sen çıkarken <laughs> gözüktün.
Allah Allah. Ben de diyorum görmedim.
Aşırı net gözüküyor. Bak gel otur buraya bir. Bak şimdi bütün her şeyi görebiliyorsun.
Ama ağzım yüzüm ıslak, elimi yüzümü yıkadım. Aynen. Net. Geldi.
Abi bir 50 kuruşum var. Tamam hadi. Bay bay. Hello. Şimdi geldik.
Geldik. Geldiler.
Geldik ya, sen de geldin. <laughs>
<laughs> Geldiler, geliyorlar bana.
Evet şimdi ne yapıyoruz?
Birazdan Ares'in yanına gideceğiz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Sen nasılsın?
Çok heyecanlıyız şu anda.
Görmeyeli.
<laughs> Sürekli oraya geldim.
Kilo almış maşallah. Maşallah göbüşü de çıkmış.
Karnımı içeri çektim, karnımı çekerken.
Çekme. Ver sal. Ben de
Peki Lena'nın konuşamıyorum ya. Peki Lena'nın kilo vermesi.
zayıflamışım ya biraz. Birazcık.
<laughs> Şimdi abicim ne yapıyorsun?
İyiyim, sen?
İyi ben de. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Ablayı tanıyordum. Ares ve Lena'nın ablası tanıyordum ama ilk defa yüz yüze görüşüyoruz şu anda. Çok tatlı bir insan. <laughs> Aynen, şimdi önceden Gülsüm abla, yani işte Ares ve Lena'nın annesi kafeye gitti.
Birazdan Ares'in yanına gidiyoruz.
İşte hani geziyorum arkadaşımla falan filan yaptı. Gizli kamerayla böyle başlatacaklar biz haber verdikten sonra. Biz de bu kamerayla gireceğiz ve bakalım nasıl bir şeyler ortaya çıkacak. Çok heyecanlıyım.
İnşallah elinde tepsi yoktur o esnada.
Umarım.
Olabilir.
<laughs> Umarım yani.
Varsa düşürür. Varsa gider yani, düşürür.
Ay hayır ya, <laughs> çocuğa bir şey olmuş. Patron kızıyormuş bize.
Bir bakmışız kovulmuş tekme.
Oley oldu falan yapıyormuş. İyi tamam hadi bakalım bir de içeridekiler ne yapıyor. <laughs> Ne yapıyorsunuz be? <laughs>
Gizlenmeye çalışıyorlar.
Ben emekçi şoför adamım bir kere.
Aa, nerede acaba bunlar?
Emekçi şoför adam. Harbiden Cem'i sadece kanalımda şoför olarak görebilirsiniz.
Güzel.
Korktum ha. Evet Rıdvan, ne düşünüyorsun?
Ben hiçbir şey düşünemiyorum. Beynim.
Heyecanlı olmalısın.
Çok heyecanlıyım. Çok aşırı heyecanlıyım şu an. Çünkü Ardiva geldi.
Kutumu büyük hissediyorum ben.
Evet.
Hangi kutu?
O kutu, büyük kutu var ya.
Tamam.
Acun Bey'in teklifi geldi. Alo. Tamam.
Evet şimdi Ares'in çalışmış olduğu yere gidiyoruz ve ona süpriz yapacağız. Gülsüm ablayı arıyoruz, diyoruz ki yaklaşmak üzereyiz ve Ares oyalıyor.
Gece bir iki kere geçtik. Bir de bizim çocuğumuz yedi sorun.
Ha, fotoğraf çekimi.
Ha olur.
Oha! Kanka? Ciddi misin sen? <laughs> Ne haber? Oha dur bir dakika, panik atak titriyorum.
Şaka da.
Kanka gel sarılacağım.
Oha saat benim
Oha bir sene oldu.
Bayağı ay, 9 ay oldu, o kadar olmadı.
İyi ya. Ne?
9 ay oldu.
9 ay oldu, ne haber? İyi de. Ne zamandır
Şu an hiç tepki vermiyor, normal Ares değil şu an bu yani.
Hayır ya, panik atak tutuyor şu an. Tamam bir dakika gidiyorum. Tamam dur. Kanka nasıl yaparsın böyle şey bana haber vermeden?
Herkes biliyor, biliyor musun? Herkes yani. Gizem, Tamer, Kübra, herkese.
Çıkarma baksana. Altta altta.
Işık alamıyorum burada.
Hello.
Hello. Hepinize merhaba, ben Ares.
Ben Ardiva.
Rabia'cım, Ardiva'cım bana süpriz yapmış. Canım kankim benim, seni çok seviyorum. Hayat.
Tabii bu sürprizden sonra neredeyse 5-6 gün geçti galiba. Öyle bir şey olması lazım çünkü. Ve şimdi şöyle söyleyeyim size. Video çektiğim zaman işte YouTube'la alakalı, işte ne bileyim sosyal medyayla alakalı bir şey yaptığım zaman sürekli kayıt altına almam gerekiyor ve anı yaşayamıyorum. Ben de arkadaşlarımla güzel vakit geçirmek ve anı yaşamak için o sahneleri çok fazla almadım. Bu yüzden sadece bu videoyu bitirmek için video kaydını alıyorum.
Aynen. Ve zaten benim Ardiva'ya sözüm vardı. Geldiğim zaman YouTube'u konuşmayacağız diye, işte bir 2-3 gün sadece kendimiz özel olarak takılacağız diye. Ve 5. günden sonra video çekmeye başladık. Alkış.
Aynen.
<laughs> Ay.
Ya çünkü normal hayatımda sürekli şimdi YouTuber olduğum için insanlar bana YouTube'dan ne kadar kazanıyorsun? Montajı neyle yapıyorsun? Şunu falan diye sürekli böyle YouTube, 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 YouTube olduğu zaman artık sıkılıyorum. Zaten 12 gündür video atmıyorum. Bu yüzden dedim ki 12 gün oldu.
12 gün oldu mu?
Yani bu videoyu yayınladığım zaman 12 gün olacak. Ben bunun montajını bugün yapacağım, yarın yayınlayacağım. Şu anda 11 gündür video yayınlamıyorum aslında. Ama sizin izlediğiniz gün 12 gündür video yayınlamamış olmuş oluyorum. Yani biraz karışık, evet.
Birazcık gerçekten karıştı.
Evet, ne hissediyorsun?
Bir şey söyleyeyim mi? Ne hissediyorum? İlk başta ben bunu bana söylediler.
Biliyormuş. Videoyu çektikten sonra bana diyorlar ki söyledik biz zaten.
Ama bak, ben duygusal bir insanım ve ben ağlıyorum. Ağladığım zaman da susamıyorum. Ben orada çalışıyorum. Çalıştığım zaman düşünsene ben 2 saat ağlayıp susamadığımı. Hıçkıra hıçkıra ağlıyorum bir de ben. Susamıyorum böyle. 2 saat boyunca sürekli ağlıyorum. Nefes bile alamıyorum.
Şöyle düşünün. Ben salı günü geldim gibi düşünün. O çarşamba günü gelecekmiş, geleceğim diye biliyor.
Aynen.
Yarın gelecek gibi düşünüyor ama bir bakıyor bugün gelmiş. Hani yine de bir öyle bir şey yaptı.
Aynen.
Ve ben bunu sonradan öğreniyorum yani.
Yine sürpriz oldu.
Ares yanındayken değil, eve geliyoruz, sürprizi yapıyoruz biz. Oturuyoruz, Fatma diyor ki, Aleyna diyor ki ya kanka ben aslında söyledim.
<laughs>
Ne? Neden söyledin? Sürpriz de hani ağlasın, zırlasın, garsonluk yapsın, tabağı bardağı taşıyamasın, bana ne?
Ama bak yine panik atak geçirdim. Gerçekten eli falan titredi, kalbim küt küt nefes alamadım böyle zar zor falan. Böyle bardakları böyle böyle götürdüm. Garson olmak çok zor.
Tabii ben salak. Diyorum ki hiç bilmiyordu.
Ben ağlardım ya.
Hiç bilmiyordu falan yani.
Çünkü birden şok yaşadığını düşünsene. Düşünsene bir evdesin, kapı çalıyor, ben varım falan. Bayağı çok çok yaşardım yani.
Evet yaşardım, mutlu olurdum. Sonra da panik atak geçirmezdim <laughs> sonuç olarak yani.
<laughs> Ben geçirdim. Ben duygusal bir insanım. Çünkü senin bak çok uzun zamandır görmüyorum. Her gün böyle live chat'ten falan konuşuyoruz. Sohbet etmeye çalışıyoruz. Seni özlüyorum falan. Gel gıybet yapalım, gel gıybet yapalım. Her gün bunun konusu geçiyor. Ve şimdi yanımdasın. Ve ne gıybetler yaptık ama var ya.
Çok gıybet yaptık ya.
<laughs> Bayağı bir gıybet yaptık.
Ne gıybetler yaptık hakkında, fikrinde bir şeyler bilmediğim insanlar hakkında bir şeyler öğrendim. Hey gidim hey.
<laughs>
Hey gidim hey.
Aa, aman aman nerelere geldik ya. <laughs>
Her neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup bildirimleri açın. Manipülasyon yapmıyoruz. Hala <laughs> videoya like atmadıysanız ve yorum yapmadıysanız lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açıp like atıp yorum yapmayı unutmayın.
Kesinlikle abone olun. Bak gerçekten benim de YouTube kanalım var. Rabia ile beraber çekiyoruz. Ona da abone olursanız çok sevinirim. Kanka başarılı sansın.
<laughs> Şu an ben de bunu yeni öğrendim. Belki bundan benim haberim var mı?
<laughs> Peki bundan benim haberim var mı? <laughs>
Okey. Hadi görüşürüz.
Düşünsene Ares Petrov diye arıyorlarmış falan YouTube'da video.
Başkası açar kanal, sonra o abone kasan tutsaydım keşke.
Neyse buraya montajla kapatmalısın.
Tamam.
Hadi kapatalım.
Bye bye.